Türkiye aşı çalışmalarında da emin adımlarla ilerliyor. Boğaziçi ve Akdeniz Üniversitelerindeki çalışmalardan umut verici haberler var.
Tüm dünyada bilim insanları koronavirüs salgınına çare arıyor. Her ülke kendi aşı ve ilacını geliştirmek için gece gündüz çalışıyor. O ülkelerden biri de Türkiye.
Bunun üstüne korona e, virüsünün, mikrovirüsünün dış yüzey proteininin parçalarını ekledik, kaynaştırdık. Hücreleri patlatarak mikrokürecikleri saflaştırıyoruz.
Umutlandıran haber Boğaziçi Üniversitesi'nden geldi. Profesör Nesrin Özören ve ekibi aşı çalışmalarında hayvan deneyi aşamasına geçti.
Faz bire giderken dosyada insan deneyine başlamadan önceki adımları tek tek yerine getiriyoruz.
Aşı prototipleri farelere uygulandı. Her şey yolunda giderse bir sonraki aşamada insanlar üzerinde denenecek.
Uzun yarış. Önce sprint edenler mi kazanacak, maratonun devamını getirenler mi kazanacak? Hep beraber görmüş olacağız.
Umut veren bir haber de Akdeniz Üniversitesi'nden geldi. Yeşil bitki üzerinde geliştirilen iki aşı adayı hayvanlar üzerinde denendi.
Çok güzel sonuçlar alındı ve bütün deməli bizim ürettiğimiz bu iki aşı adayı COVID hastalarının antikorları tarafından çok yüksek hassaslıkla karşılandı.
Geliştirilen aşı tüm mutasyonlara karşı da etkili olacak. Profesör Tarlan Mammedov aşıyı insanlar üzerinde test edecek aşamaya geldiklerini söyledi.
Bunun güzel bir aşı olacağına inanırız ve şimdi artık insan testlerine keçmek mərhələsi.